Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek istediği öğrenilirken ilk olarak forvet hattına transfer yapmak istediği ifade edilmişti. Barcelona'nın yıldızını listesine ekleyen Sarı Lacivertlilere Almanya'dan haber geldi. Fenerbahçe'nin de gündeminde olduğu ileri sürülen Robert Lewandowski'nin ara transfer dönemi için kararını şimdiden verdiği iddia edildi. Fenerbahçe iddiası vardı. Barcelona ile sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Robert Lewandowski'nin adı ara transfer dönemi için Fenerbahçe ile anılıyor. Sarı lacivertlilerin, Polonyalı santraforun menajeriyle görüştüğü ve anlaşma yolları aradığı ileri sürülmüştü. Ayrılmayı düşünmüyor. Lewandowski'nin transfer durumuyla ilgili son iddia ise Almanya'dan geldi. Sky Sport Almanya'nın haberine göre, otuz yedi yaşındaki futbolcu Ocak ayında Barcelona'dan ayrılmayı düşünmüyor. Haberde, Lewandowski'nin sezon sonunda emekli olmak gibi bir düşüncesinin de olmadığı belirtildi. Barcelona'daki geleceği belirsizliğini koruyan tecrübeli golcünün transfer kararını sezon sezon sonunda vermesi bekleniyor. Bu sezon on iki maça çıkan Robert Lewandowski yedi kez fileleri havalandırdı.